Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz gizli şekerin zararları nelerdir? Ben Raziye Köndel. Gizli şeker vücut üzerinde şeker hastalığının zararlarına benzer zararlar oluşturmaktadır arkadaşlar. Bu durum göz, böbrek, sinir hasarı, damar sertliği ve bununla ilişkili kalp damar hastalıklarının oluşumuna zemin hazırlamaktadır. Gizli şeker tedavisi hayat boyu sürdürülmesi gereken yaşam tarzı değişikliğini içermektedir arkadaşlar. Bu durumda sağlıklı beslenme ve hareketli bir yaşam anlamına gelmektedir. İlaç tedavileri ile belli bir süre kullandıktan sonra gerekli gördüğünde bunlar kesilecektir doktorunuz tarafından. Gizli şekerin tedavisinde kullanılan ilaçlar sıklıkla mide bağırsak sistemi üzerindeki şişkinlik, gaz, hazımsızlık, bazen bulantı ve ishal gibi yan etkilere yol açabilir. Ancak bu yan etkiler herkeste görülmez ve genellikle görüldüğünde de bir süre sonra tolerans edilip geliştirip kaybolabilir. Ama kaybolmayan kişilerde de vücudunda bu sorunlarla hayat boyu uğraşanlar da görülmektedir. Çocuklarda ve erişkinlerde olduğu gibi özellikle obezitenin artması nedeniyle hem gizli şeker hem de aşikar şeker görülme riskleri oldukça yükselmiştir. Kan şekerindeki her türlü dalgalanma baş ağrısı gibi nörolojik problemlere yol açar. İnsülin direncinin zemininde gelişen gizli şeker kilo vermede zorluğa yol açabilir. Kilo alımını da gizli şekere zemin hazırlayan faktörler arasında yer almaktadır. Kilo alımında gizli şeker ile insülin direnci arasında tavuk yumurta ilişkisi vardır arkadaşlar. Haftada en az 150 dakika veya haftanın çoğu günü yaklaşık 30 dakika orta düzeyde fiziksel aktivite yapılmalıdır. Sağlıklı yiyecekler yenilmelidir. İdeal vücut ağırlığına ulaşılmalıdır. Kan basıncı ve kolesterol kontrol altında tutulmalıdır. Sigara kullanımı bırakılmalıdır. Sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturulmalıdır. Yani gizli şekerin risk faktörleri arasında bir sürü seçenek var. Bunlardan lütfen kendinizi koruyun, dikkatli yaşayın. Bu hayat bize lazım arkadaşlar. Şeker konusunda bentonit kilinin bu midedeki kabızlıktı, şişkinlikti, her türlü zorluktu. Hani mide ağrısı, az önce bahsettiğim yan etkiler, gaz, şişkinlik, hazımsızlık, bulantı, ishal gibi sizin bağırsak sisteminin bozulmasını engelleyen bentonit kilini size şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer şekeriniz ya da gizli şekeriniz varsa bu konuda detaylı bilgi almak için profildeki linkten bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.